Şiddetin meşrulaştırılması ifadesi sanki önceden daha hafifti de sonradan artmış gibi bir algıya sebep oluyor. Bundan üç yıl önce de beş yıl önce de korkunç bir şiddete maruz kalıyorduk. Özellikle kadınlar olarak. Toplumda e, tabii ki bu son, özellikle son beş altı yıldır çok derin travmatik toplumsal olaylar yaşadık. Katliamlar yaşadık, saldırılar, siyasal linçler yaşadık ve hala bunun etkilerini, e, pratiklerini, izlerini hala yaşamaya devam ediyoruz. Fakat bütün bu travmatik virajlarda bu korkuları, bu zincirleri kıranlar hep kadınlar oldu. Özellikle H D P'li kadınlar, başta Kürt kadınları olmak üzere H D P'li kadınlar krizleri aşmaya çalıştılar, saldırılarla göğüs göğüse mücadele etmek zorunda kaldılar. E, kimsenin sokağa çıkamadığı anlarda meydanları, sokakları inletenler hep kadınlar oldular. Yani dolayısıyla Türkiye'de gündemi belirlemede kadın gücümüzün etkisi yadsınamaz. İnanılmaz emniyet, güvenlik güçlerinin bu anlamda her an yaptığımız her etkinlikte bu saldırılarla karşı karşıya kalmamız, Türkiye'de A K P iktidarının eril zihniyetinin ve şiddetseverliğinin bu politikalarından, dilillerinden, nefret söylemlerinden cesaret alarak bizlere karşı bu kadar yoğun bir şiddet ve nefretlerini yansıtmalarının sebebi elbette ki bu iktidarın kendisidir. Toplum nezdinde, dünya kamuoyu nezdinde, vicdanlar nezdinde seviye yerlerde. Bittiler, tükendiler, çözülüyorlar. Çürüttüler her şeyi ama kendileri de çürüdüler. Her şeyi tüketiyorlar ama kendileri çoktan tükenmiş durumdalar. Vardık, var olmaya devam edeceğiz. Ta ki bu kötüleri, bu zalimleri buradan yok edinceye, def edinceye kadar mücadelemiz sürecek.